19. sorumuz. Yukarıdaki şekilde Tostçu Halil'in paket servisini yapan Hasan'ın motosikletinin yakıt deposunun göstergesi verilmiş. Hasan'ın motosikleti en fazla 12 litre yakıt alabildiğine göre şekildeki göstergenin gösterdiği benzin miktarı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım, depomuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parçadan oluşuyor. 12 litre yakıt alabiliyordu. Demek ki her bölme 1 litre yakıt alıyor. Göstergemiz nerede? 10. parçadan sonra 11. parçadan önce, yani 10 parça tam olarak dolmuş, yani 10 litreden büyük, 11 litreden küçük, ikisinin arasında bir yerde. O zaman köklü sayılarda yine 10 ile 11 arasında, yani 100 ile 121 arasında olacak. Şıkları kök içerisine aldığımızda 4'ü içeriye 16 olarak alıp 11 ile çarparsak 176, 5 25 olarak içeri girip 7 ile çarparsak 175, 3 9 olarak içeri girer, 9 çarpı 17 153, 3 içeri 9 olarak girdi, 9 çarpı 13 117. Biz ne arıyorduk? 100 ile 121 arasında bir sayı arıyorduk. 117 bizim aradığımız doğru cevap olmuş olur.